Merhaba arkadaşlar, ben şu anda çok uzun zamandır video çekemediğimi biliyorum. Çünkü okullar açıldı ve ben 3. sınıf oldum yani. O yüzden çok az video çekiyorum. Şimdi ben biraz sizinle bir şey alacağım. Bir de önceden aldıklarımı göstereceğim. Önce üstümdeki ayakkabı ve eldiveni sürpriz kutulardan aldım. Ve size yeni gelen şeyleri göstereceğim. Ben bunları çoktan aldım ama söylediğim gibi videosunu çekemedim. Yakında Toca Life videosu da gelecek. Bu şemsiye var. Bu arada yeni bir sürü şey geldi. Böyle. Bu geldi. Şimdi şöyle kıyafet de göstereyim. Bu kıyafet geldi. Bu arada birazdan sizinle birlikte bir kıyafet alacağız. Yeni bir armor geldi arkadaşlar. Şu şekilde size göstereceğim. Robot değişmiş. Şu anda fark ediyorum. Burada yani dikkat almamıştım. Bakın. Yani inanılmaz iyi güç. Mesela bu tarafa dönüyorsun. Böyle yapıyorsun. Orası seni ışınlıyor bence. Bu çok iyi ışınlama gücü var. Şimdi bunu satın alalım. Bu arada arkadaşlar adminin çok daha güçlü zırhı 2-0 geldi. Ama ben onu almayacağım. Ben şu anda bunu alacağım. Nimda 2-0 zırhı. 70 lira. Şu anda alıyorum. Şimdi aldım arkadaşlar. Artık hazırsınız. Tamam diyorum. O bu arada hatırlamıyorum ben. Ha evet, o şemsiyeleri gösterdim ama ben onun videosunu çekmiştim. <laughs> Çok özür dilerim, unutmuşum. Çekmiş miydim hatırlamıyorum yani. Çekmiş miydim hatırlamıyorum. Galiba çekmiştim, sizden özür diliyorum. Arkadaşlar. İnanılmaz. Ve arkadaşlar fark ettiğiniz gibi pelerinler söyleyemedim. Bu bölümde değil, tişörtte bakın.
Şöyle göstereceğim şimdi. Burada. Ve ben buna şok oldum. Şimdi alalım. Diğer altımız ve çok güzel yani. Başka bir şey diyemiyorum. Müthiş. Şuna bakar mısınız arkadaşlar? Ben hep bunu giyebilirim yani. Bayıldım. Ben bunun fotoğraflarını gördüğümde bunun bir tane şey olduğunu sanıyordum. Yani ay gücünü paten sanıyordum. Ne diyorum ben? Gücünü paten sanıyordum ben. Yani yeni fark yani bunu bugün fark ettim. Işınlanma gücü oldu. Şurada kaydıraktan kayalım. Bu arada sürpriz kutuları nereden bulduğumu göstereyim. Sesim kısık biraz. Şöyle ben aldım ama sürpriz kutu sanki varmış gibi gözüküyor bende. Aa, gözükmüyor. Bir tanesi bu arada süreleri geçmiş olabilir süreli kutulardansa. Bu arada ikinci yani ayakkabının olduğu kutunun yerini çok da hatırlamıyorum. Doğru söylesem. Arkadaşlar yani yanlış gösteriyor olabilirim ama ben hatırladığım kadarıyla yerlerini göstereceğim. Şöyle böyle inelim. Kaçıncı seviyedesiniz arkadaşlar? Bu arada arkadaşlık isteklerinizi kabul edemediğim için çok özür diliyorum. Çünkü arkadaşlar şuna bakın. Aa, iki kişi şu anda iki kişinin arkadaşlığını kabul ediyorum. Kimden gelirse. Gözümü kapadım. Şöyle evet değil. Gözümü kapadım, aşağı iniyorum. Evet diyeceğim. Aşağı inemedim. Şu orta yapalım, böyle yapalım. Bu arada yukarıda çıkacağım yani. Yukarı. Aa, olmuyor. Evet diyeceğim. Bu kim? Evet. Bir tane de ben seçelim. Ben seçeyim. Allah.
Bu arada bir arkadaşımız yorumlara şunu yazmış. Kardeşimi arkadaşı kabul ettin ama beni kabul etmedin demiş biri. Şöyle diyeyim. Yerim yoktu. Kabul edemedim. Çok özür diliyorum. <laughs> Yeni oyun gelmiş mi diye bakalım. Bu arada yeni oyun geldi. Yeni oyun geldi ama burada değil. Size onu göstereyim. Kutuları sonra göstereyim. O, buradayken gidemiyoruz oyuna. Şöyle girelim. Buradan bir sürü oyun var ve bunların hepsine girebiliyorsunuz. Bence bu kalmalı. Bu arada kendi Crazy Run'ını yap diye bir şey gelmiş. Bakın. Kendi Crazy Run'ını yap diye bir şey gelmiş. Belki alırım. Bilmiyorum. Onun da videosunu çekerim arkadaşlar. Bu arada şöyle göstereceğim. Bu arada ben bunları da alacağım. Bende bu vardı. Bende bu var. Zaten. <laughs> Bende bu zaten var. Tavşan kıyafeti var bende. Batik kıyafetler, gözlük dışı ve ayakkabı dışı bu ikisi var. Zaten unicorn da var. Kendi adı. Bunu alacağım ben. Zaten 5 saat 21 dakika sonra bu gelecek. Ya canlı yayın açarım ya da video çekerim. Bilmiyorum. Takipçilerim bu içeri video oyunu. Şöyle diyelim. Aa, bunlar gelmiş. Şöyle bugün kanalım için bir video çekiyorum diyeceğim. Nerede? Bugün kanalım için bir video çekiyoruz dedim. Tamam arkadaşlar, yeni emojiler gelmiş. Bu var, bu var, bu var, bu var, bu var ve bu var arkadaşlar.
Ve şimdi bu oyunlardan bir tanesine gireceğim. Gireceğim. Konuşamıyorum. Hangisine girelim arkadaşlar? Az önce şurada Crazy Run yazan bir şey vardı. Şu lav şeyi var burada. Oraya girdim. Lavlar var. Lav var yerde. Floor is lava gibi bir şey. Floor is lava. Arkadaşlar burada floor is lava var. Yani bu armorla bu yapılır mı sizce? Yani ben bilmiyorum ya. Biraz korkuyorum şu anda. Ha, tamam. Buraya geldik. Şimdi hiçbir şey anlamadım. Yukarı çıkılabiliyor mu? Tamam, biz bence buradan çıkalım. Şimdi ben oyunu anlayamadım. Ne yapalım sizce? Bakalım burada yeni bir sürpriz kutu var mı? Yokmuş. Bunlar var. Bu arada bu ikisinden dolayı, bu ve bundan dolayı şunun geleceğini biliyordum. Yani bunun morunun da geleceğini düşünüyordum ama onun yerine bu gelmiş. Bence bu çok iyi. Ay, <laughs> kılıftan çıktı da iPad'im, özür dilerim. Şöyle gidelim. Bu arada bence, yani ben tahmin etmiştim ki zaten bu ev geldiğinde belli oluyor böyle bir armor'ın geleceği. Ama tam emin değildim. Ama geldi. Ve ay çıkamıyorum yukarı. Buraya şu merdiven yapmışlar ama merdivenden ben hep düşüyorum. O yüzden yani imkansız değil ama yani bana çok zor geliyor doğrusu. Dur şimdi ben şunlardan, yok bu değil. Bunu kullanacağım.
Sonra size bir şey göstereceğim. Şok olacaksınız yani. Şok olmayacaksınız ama yani şaşıracaksınız, öyle diyeyim. Burada bu arada gizli bir yer var. Ay, ya bu kadar uğraşıp düşülür mü? Düşülür. Düşülür diyorsun şu anda. O kadar da uğraşmadım. Ama yani uğraştım. Şimdi bu arada birazdan armor çok fazla giymeyi seven arkadaşlarımıza bir şey göstereceğim. Yani şok olacak o arkadaşlarımız. Şöyle göstereyim. Buradan kayabiliyorsunuz birincisi. Birazdan kayacağım. Ama önce bunu göstereyim. Burada bir yer var. Buradan zaten burada ok gösteriyor buraya girin diye. Buradan girebiliyorsunuz. Ve böyle bir ev var. Yani burada gizli bir oda var. Yani arkadaşlarınızla saklambaç oynuyorken buraya saklanabilirsiniz. PK XD'de biz Defne ile saklambaç oynuyoruz da. Arkadaşlar. Yani şimdi gelelim aşağı inelim. Aslında şeyi gösterecektim. Böyle yapabiliyorsunuz. Bu arada bunu fark ettim şu anda. Dur, normal kıyafetle göstermem gerek bunu. Kaydetmemiştim. Bu zıplatıyor. Onu gösterecektim. Şimdi ben bu kıyafeti kaydetmediğim için bu kıyafeti yeniden giyiyorum. Arkadaşlar şu anda kıyafeti yeniden giyiyorum. Arkadaşlar bu arada yine söylemek istiyorum. Uzun zamandır video çekmediğim için üzüldüğünüzü biliyorum ama yani üzüldüğünüzü düşünüyorum. Ama benim vaktim olmuyorsa öyle söyleyeyim. Vaktim olmuyor. O yüzden video çekemiyorum ne yazık ki. Ama çekebildiğim kadar çekmeye çalışıyorum. Okullar açıldı yani bu A A A A O gördünüz mü az önce olan şeyi? Durun bir daha yapacağım.
Gördünüz mü? Ha, <laughs> şu anda fark ediyorum. Şöyle yukarı çıkalım. Burada bir kaydırak mı var? Şimdi yukarı çıkacağım. Burada biri var. Ha, benim kostümümden giyiyormuş. Ya benim şu anda üstümde olan. Oo, içeri girdik. Aa, kaydırakmış o. Bu ne? Ha, direkt asansör varmış, o çıkılıyormuş. <laughs> Ben neden o zaman o kadar uğraşıp çıktım oraya? Şu anda kendimi sorguluyorum. Ve arkadaşlar bakın. Böyle sanki bakıyormuş gibi. Ben bunu şey yapılıyor sandım. Gerçekten bakılıyor sandım ama değilmiş. Yukarı çıkalım ve şu kaydıraktan kaymak istiyorum. Çünkü çok eğlenceli olacağını düşünüyorum. Güzeldi. Oh. Bu arada yine de ben okul olsa da PKX'de oynadığım kadar oynamaya çalışıyorum. Çünkü sizinle de oynuyorum çoğu zaman. Siz de çok giremediğinizi biliyorum. Ama yine de girmeye çalıştığınız kadar girdiğinizi görebiliyorum. Ve şimdi ise bir şey göstereceğim. Armor giymeyi sevenler için ve bakın burayı ay, gösterdim yanlışlıkla. Hayır, gösterdim yanlışlıkla. Anlatarak gösterecektim. Şimdi burada bir yer var ya, armor giymeyi ve şunu sevenler için bir şey gösteriyorum. Durun. Bir önce normal kıyafetle göstereyim de. Normal kıyafetle gidince böyle oluyor. Hem bu kadar gidiyorsunuz. Sonra hemen düşüyorsunuz ya. Armor giyince herhangi bir armor. Her armor olur. Armor giyince ve yukarı çıktığınızda, yok, dur yanlış yaptım. Ben neden yapamıyorum? Geçen gün yapmıştım ve olmuştu yani. Her gün yapıyorum doğrusu, oluyor.
Tamam, şimdi gösterebilirim. Böyle yukarı çıkıyorsunuz, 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 çıkıyorsunuz. Burada havada çok az bir şekilde yürüyebiliyorsunuz. Ve bence bu çok güzel bir özellik. Şimdi gidiyoruz buraya. Bu arada bu da satılıyor. Zaten o satılıyordu. Bunu kiralayacağız. Kiralıyorum. Ha. Bende de bu armor'ın moru var. Gücü aynı. Yani farkı yok. Size yine de bunu da göstereceğim. Çünkü moru gelmedi. Moruyla da göstermek istiyorum ama geleni göstereceğim. Bu geldi bir de. Şöyle iptal edilebiliyor mu kiralama? Edilemiyormuş. Yok. Bence bu çok güzel. Bu da güzel. Şimdi şu iptal edebiliyor muyum? En azından büyütelim de daha eğlenceli olsun. Arkadaşlar burada acaba ne gelecek? Doğrusu ben ne geleceğini biliyorum ama şimdi size videosunu izletemem. PK XD'nin kanalında şöyle şey vereyim. Ben şimdi size gösteremiyorum ama yapabildiğim kadar kopya vereceğim. PK XD'nin kanalında böyle şey var. PK XD'nin mi? Ponçik Play'de mi bilmiyorum. Galiba Ponçik Play'deydi. Ben oradan gördüm ama PK XD'nin kanalında da var. Burada böyle şurada ay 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 ne oldu? Arkadaşlar az önce ne oldu? Oraları ben keserim. Şurada böyle mücevher görüyorsunuz. Yani burada bir şey görüyorsunuz. O mücevher bir şey olacak. Ama ben öyle biliyorum. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, videolarımı beğenmeyi, paylaşmayı, kopyalamayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Bye bye.